Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Tower of Light Like oynuyor, Light oynuyoruz arkadaşlar. E, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer abone olup like attıysanız videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Bu arada herkes de maşallah aynı saçı takmış ya. Oyuna girdiğim anda herkes aynı saçı taktığını gördüm. Bedava mı ya yoksa böyle e, parasız mı be? Bedava mı ya yoksa paralı mı, bir yorumlara yazar mısınız bilmiyorum da yani. Alacağım ona göre, güzel bir saçmış. Yani eğer sizler de e, isterseniz o saçı alabilirim. Ama bu ne? Arkadaşlar bir şey aldılar şu anda, ne olduğunu bilmiyorum. Ama garip bir parkur. He, o parkurun rengi öyle galiba. Diğer parkurlara da gidip bakalım. Böyle mi? Hepsi böyle oldu arkadaşlar. Bir garip oldu. Aa, bakın bu parkur Tower of Hell'de de vardı. Hatırlayanlar e, yorumlara yazabilir. Vardı diye. Değil mi arkadaşlar? Vardı. Ya öldüm. Neyse arkadaşlar bir daha yaparız. Sıkıntı yok. Bu arada siz yorumlara yazıyorsunuz. Ee, ben ölünce çıldırıyorum. Çok sinir oluyorum diyorsunuz. Ben çıldırmıyorum. Neden bilmiyorum yani. Çıldırmıyorum ben. Ama bazen arada bir şey oluyorum. Gıcık oluyorum oyuna. O da çok değil. Tabi bilgisayardan oynarken bir sıkıntı olmuyordu. Hani böyle kayan parkurlar var ya arkadaşlar. O kayan parkurlar bayağı zor oluyor. Ama tabi bilgisayardan kolay zaten, sizler de biliyorsunuz. Bu arada ben dokuz kere kazanmışım bu oyunu oyna, oyunu, o, konuşamıyorum. Oynuyordum çünkü. Hoppacık hopladık, zıpladık. Parkurda bitiririz Allah izin verirse arkadaşlar. Şöyle ay. Şimdi ölmezsem iyi olur. Şu an iyi gidiyor aslında birazcık ama çok da iyi değil. Tamam arkadaşlar. Şu an gri parkurdayız ama şey al bir şey aldılar. Özellik midir artık nedir? Ondan dolayı biraz şey, kara bir ten rengine benziyor. Benim ten rengime benziyor. Ama daha koyu. Pardon. Daha biraz açık. Çok da koyu ten, ten rengim yok yani. Zenci değilim. Zenci diyorum de.
Bir de böyle böyle fışk fışk oluyor ya, ona sinir oluyorsun sizler dedim arkadaşlar. Ay bir korktum kendimden, karakterime bakın, bir öcüye benzedim ya, bu ne? Buradan çıkmayacağım ya. Orada kafamız e, vuruyor. Ay elime saç geldi. Bu saçın burada ne işi var? Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Orada bir şeyler yazıyor birbirlerine. Bir de yirmi saniye kaldı. Nara. Dakikası hızlı bitiyor bu oyunun arkadaşlar. Parkurları da biraz kolay. Ben böyle ekranı yapamıyorum. Onu alıştıracağım kendime. Çevirmeye, parkur yapmaya. Şimdi yine parkur geldi arkadaşlar. Hep bir parkurumuz e, değişiyor. Çıktım yukarı. Parkur bekliyoruz burada arkadaşlar. Dışarı çıktı biri arkadaşlar. Düştü orada. Gördünüz mü? Düz bir yolda yürüyoruz şu anda. Bu kolaydı. Bunda bir şey yoktu. Karakterim yine normal arkadaşlar. Normal bir sefer inşallah e, almazlar o şeyi. O ne bilmiyorum. Oyun mu veriyor yoksa biri mi alıyor onu ben bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız arkadaşlar e, sevinirim. Evet, bu parkuru bitireceğim iyi düşünüyorum. Çünkü şu an ten rengi olan bir parkura geldik. Krem rengi gibi birazcık. İyi, buradan nasıl geçeceğim? Hmm, nasıl geçebilirim acaba? Tamam. Geçtim arkadaşlar. Şu an çok iyi gidiyoruz böyle gördüğünüz gibi. Ay. Tövbe estağfurullah. Düşüyorduk arkadaşlar. Tam şu an iyi gidiyor. Shift'le geçebilirsiniz o kısımları. Çok zor, nasıl geçiyorsun? Aslında demezsiniz bunu çünkü noob'um. Hani böyle çok zor. Ama ben nasıl geçtiğimi ben de biliyorum. Şu shift açtığınızı şöyle yapıyorsunuz. Bilgisayardan em, oynayanlar varsa zaten biliyordur shift açmayı. Telefonda oynayanlar varsa göstereceğim. Şöyle tıklıyorsunuz, setting diyorsunuz. Burada bir yerde olması gerekiyor. Ee, bilmiyorum. Bazı oyunlarda gösteriyor. Ama Tower, Tower of Light'ın kendisi veriyor shift'i bize. Çünkü bazı oyunlarda kendimiz açıyoruz. Yani ben öyle biliyorum. Bazı oyunlarda kendimiz açıyoruz. Arkadaşlar parkuru bitirdim. Harikulade bir parkur bitirişi ettim arkadaşlar. beş dakikada bitirmişiz bu arada. Şu an görüyorsunuz siz de. Evet, gidiyoruz gidiyoruz hemen. Tıkladım buraya. Evet, parkuru bir kere bitirdik arkadaşlar. Bir tur daha bitirelim. Ve e, eğlenceli olur hem değil mi arkadaşlar?
Şu an param sekiz yüz, kendi kendine artıyor param. Şöyle bir şey var. Bu ne? Aa! Bir şeyler aldım arkadaşlar. Burada burada görüyorsunuz. Geliyor arkamdan, azıcık daha alsam mı paramı bitirsem olur mu? Mor aldım. Daha alamıyorum. Param kalmadı. Fakirleşti midem. Bu kadar mı fark eder? Neyse biraz paramız artsın. Şurayı değiştirip kapatalım. Tamam. Bu oyunda tek sevmediğim şey arkadaşlar. Hani e, oyunun şey bitiyor ya saniyesi. E, petler gidiyordu eskiden. Yani ben bir kere oynadım, bakın gidiyor petleriniz böyle. Ben bu, bu huyunu sevmiyorum bu oyunun. Oyun bile yani biraz gıcık cimri. Etraf yanıyor. Yukarı çıkmam lazım. Hemen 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 hemen. Ölmeden yukarı çıkalım arkadaşlar. Ölmeden parkuru bitirelim. Allah inşallah bitiririz yani bu sefer de. Az önce çok güzel bitirdik. Tower of Hell'de olan bazı parkurları da eklemişler. Çünkü az önce sizle birlikte gördük. Bakın yine Tower of Hell'de olan bir parkur. Çünkü bu Tower of Hell'de vardı. Bir kere yani benim videolarımda her oynayışımda bu çıkıyordu. Bu parkur. Evet, şimdi ise mavi bir parkura geldik. Bakın bu da Tower of Hell'de var. Zaten Tower of Tower oyunları kardeş gibi. Hep aynı parkur ya da böyle eğlenceli yapıyorlar işte. Bence Tower oyunlarını seviyorum ben. Bir kız var niye sürekli parkur çekiyorsun diyor. Ben parkur çekiyorum çünkü parkur istekleriniz var. Hem zaten bu oyunlar güzel. Ben belki parkur çekmeyi seviyorum yani. Neden soruyorsun ki? Ee, böyle böyle gidiyor. Böyle böyle gidiyor. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Bayağı böyle e, ölmeden bayağı bayağı gittim. Şu an mavideyim. Çok mutluyum bu yüzden. Prolaşmışız birazcık. Tabii benden daha proları vardır. Bunu e, yorumlarda belirtmenize gerek yok. Ben biliyorum. Ama yine de bakın yani diğer telefonda oynadığım videolardan şu an daha iyi oynuyorum bence. Yani sizce nasıl yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet tabii ki de yine parkur bitireceğim ben sanırım arkadaşlar, böyle görüyorsunuz. Çünkü bitmek üzere.
Ay kafamız bir yere geldi. Parkuru bitirdiğimizi gösteren bir yine şey gördük. Hadi arkadaşlar, eğlencesi olsun diye bir tur daha oynayacağım. Bir de on bir kere bitirmiş sayılacağız arkadaşlar. Evet, bu sefer kaç dakikada bitirdiğimi bilmiyorum. Neyse söylemeyi istemiyorum. Az önce beş dakikada falan bunu bitirdim. Şimdi on bir kere bitirdik arkadaşlar. Ey, çok mutluyum. Çünkü birazcık prolaşmışım görüyorsunuz ki. Ee, neyse. Bir tur daha bitirelim. Bitiremezsek de Allah'a emanet, işte bir şey olmaz. Hep yanımda bir ıslak mendille geziyorum ben de evde arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyor. Kokusu da güzel ya, böyle buram buram geliyor burnunuza. Hoşuma gidiyor. Neyse, saniyemiz azalıyor. Ben valla paramı artık şuradaki color lights e, pet midir artık nedir? Yani hayvan mıdır nedir? Ondan almak istemiyorum. Zaten gidiyor ki. He arkadaşlar, yine mi alev modunu aldınız? Yok, gitti. Herhalde parkur gelince bir şey alabiliyorlar. Ee, yani dışarıda bağırıyor bebek. <laughs> Neyse işte ben ne diyordum lan? Unuttum. Neyse arkadaşlar, bir şey olmaz. Ben direkt buradan çıkacağım ya. Oralarla uğraşmak istemiyorum bilmiyorum. Ah düştüm. Uy diye düştüm arkadaşlar. Bu se- Ay bu sefer düşmeyeceğim. Tamam, güzel gidiyoruz. Şimdi bir daha düdü. Ay düşüyordum az. Ya düştüm. Ama bir şey olmaz arkadaşlar, bitirmeye çalışırız. Eğer dakika biterse e, diğer parkur gelmeden videoyu bitiririz. Değil mi arkadaşlar? Zorlamaya gerek yok daha fazla. Zaten iki kere bitirdim yani. Siz de gördünüz. Şöyle buraya gelip zıplasam. Aa bakın. Bir de oraya da çıkmaya gerek yok. Direkt böyle çıkabilirsiniz. Yani. Wii diye gidiyorum. Wii. Evet. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Çıktık. Atlıyoruz. Tamam, güzel. Yeşil midir? Oh, arkadaşlar. Tamam, güzel güzel ölmedim. Şimdi yeşile gidiyoruz. Bu su yeşiline benziyor birazcık. Diğer parkura geçeceğiz şimdi. Ay düşmeyelim. Düşersek vallahi üzülürüm ya. Şuraya kadar gelmişken düşüyorsunuz. Düşünsenize. Mavideyim bir de, son parkuru. Bu yüzden ölmemeliyim bence. Sizce yani? Arkadaşlar sizler için bir dakika kaldı ama yine oynuyorum. <laughs> Şarjım kaç benim? elli bir. Çok az değil ya. Ben beşe kadar oynuyorum zaten. beş olunca da bitiyor. Zaten biliyorsunuz kap-, o zaman ışığı sönüyor. Bırakmak zorun, zorunda kalıyorum. Neyse. E, bu videoyu da zirvede bitiriyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz ki. Evet, şimdi şuraya değelim de be. Arkadaşlar e, bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bunları yaptıysanız kapayabilirsiniz. Hoşçakalın.